Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Bir Hayal Bir Hayat söyleşileri kapsamında Mamak Fen Lisesi öğrencileriyle buluştu, tecrübelerini paylaştı. Rektör Ünüvar, Mamak Fen Lisesi konferans salonunda gerçekleştirdiği "Tercihlerimiz Bizi Nereye Götürür" başlıklı sunumunda tercihlerin hayatları nasıl değiştirdiğini, okul yılları, üniversite tercihi, bürokrasi günleri ve akademik hayatında yaşadığı tecrübelerden kesitlerle anlattı. Ünüvar konuşmasına vefatının seksen dördüncü yılında Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle yad ettiğini belirterek başladı.
iki bin yirmi iki atamızın vefatının seksen dördüncü yıl dönümü. Öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla, minnetle yad ediyorum.
Salondaki öğrencilere tarihe geçmek isteyen var mı sorusunu yönelten Ünüvar, tarihe geçmek için iki kelime gerektiğini, bunların tahayyül ve tahammül olduğunu ifade etti. Tercih yaparken vicdana, akla ve bilime itibar edilmesi gerektiğinin altını çizen Ünüvar, mutlaka istişareye de önem vermek lazım ama herkesi dinlerseniz yolunuzu şaşırırsınız. Bizi tercihlerimiz başarıya götürür ifadelerini kullandı. Söyleşi sonunda okul müdürü Hacer Baştürk, Rektör Ünüvar'a günün anısına plaket takdim ederken Rektör Ünüvar da öğrencilere hediyeler verdi.